Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile serimiz devam ediyor. Yanımızda Tolga var, Kozmik Karınca var, Ferhat var. Ekiple beraber Erangel'ın içinden geçmeye geldik. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler olsun. Hadi bakalım mevzu başlıyor.
Bu arada ben birine bir şey sorduğun zaman böyle bir tahmin etsene falan diyenlerden hoşlanmıyorum.
Araç?
Ya söyle işte kardeşim. Birine yaşını soruyorsun. Kaç gösteriyorum falan yapıyor böyle. Söyle işte, ne yoruyorsun insanı ya. İşte ne bileyim, burcunu soruyorsun. Bir tahmin et bakayım ne falan. Ne bileyim ben ya. Ben astrolog muyum kardeşim?
Ölçmedim.
Ölçmedim ki ya. <clears throat>
<laughs>
Yani ölçmedim ki yani demek istiyorum. Araba yok değil mi yine?
Oraya
Ben çıktım bir araba bakıyorum abi.
Sen arabaya bakın abi. Biz şuradaki evleri bir lootlayalım. Bir silah falan olsun elimizde.
Şimdi yayında.
Araba geliyor Ferhat.
Yok dekont.
Bu devirde.
Araba geliyor Ferhat. Şu an evlerde.
Tamam abi.
Bak şu an şu evlerde.
Tamam, boost'umu basıyorum.
Bu arada bende M16 mini ikilisi var. Bilgin olsun.
Bende de M416 Scar var abi. Aman SKS var.
Tamam. Sen tamam, sen spreylersin, ben de minilerim. Biz bu köprüde mevzu yapıyoruz ha.
Biz bu oyunda ateş ediyorduk değil mi?
Biz şu an mevzu çıkıyor abi bu köprüde.
Geliyoruz abi.
Araba varsa
Araba bulamadık ki. Bulamadık abi, şu an koşuyoruz öyle.
biz de bulamadık.
Çıkmıyor araç.
Tamam, bunları vuracağız şimdi. Bunların patlak arabasıyla gelmeye çalışacağız. Geliyorlar Ferhat, hareket etti. Köprü yolunda şu an.
Tamam abi. Tamam abi.
Gelmek üzere.
Karşımızda adam mı gördüm ben?
Göremedim hala.
Yön abi.
Gelemedim.
Gelecek, gelecek.
Hemen bu binanın, önümüzdeki binanın çatısında gördüm.
Lan evet adam var.
Aynen aynen. Evet evet. Evet abi. Abi onun canı low.
Aynı anda ölmemiz.
Onun canı low. Girelim biz ona.
Gir gir.
Aynı anda ölüyormuşum.
Düştü abi.
İçeride başka biri var.
Abi cover'a geçebiliyor musun?
Geçtim, cover'dayım ben. Cover'dayım.
O yok artık.
Yapma be. Yapma be.
Yok artık.
Bizim takım öldü. <chuckles> Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Tamam mı?
Çok vurduk ya. Nasıl düşmedi abi? Saçmalığa bak.
Aracınız yok muydu sizin bu arada?
Yok abi sabahtan beri araç arıyoruz.
Keşke gelseydiniz.
Bulamadık araç.
Biz de bulamadık burada.
Biz de bulamadık.
Burada bu tarafta da
Ben var ya cover'dayım, yetişseniz yetişirsiniz ama siz bilirsiniz abi.
Abi araba olsa, araba olsa, araba da yok.
Araç yok abi. Araç olsa geliriz de araç yok.
Bir tane araba çıkmadı yollarda mollarda.
Ya biz araç bulamayınca tutalım bari.
Hello.
Lan bir dur.
İki kelam etseydik biraderim.
Kelam konuşsaydı adam.
<laughs> Oh, hasbihal etseydik, hoşbeş sohbet yapardık.
Abi bunlar gelmeyecek galiba. Sanki benim de gözüme bir şey çarp.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ha, geliyor geliyor. Geliyor. Abi araçları geçince yavaştan artık sağlı sollu falan filan geliyor. Hazır mısın?
Hazırım. Sıktım.
Şimdi 3 2 1. Güzel.
Araba geldi de çok geç geldi ya.
Evet evet.
Yani tabii ben de görsem hatırlarım.
Aa, benzinimiz yok.
AGR MAGR falan bir şey olması lazım.
Benzin bende var.
Tamam.
Basmak istemedim.
Aa, kastı. Abi burada duracağım bir. Aa, aşağıda araç gördüm gördüm.
Aşağıda araba var.
Aa, araç.
Solda Toros var. Toros var.
Tepemize Toros. Yalandan sıksam mı? Gidiyor.
Şurada.
Abi size var ya bir küfür ettiler.
Biraz yıprattım.
Abi şu an benim yerimi biliyorlar. Senin yerini bilmiyorlar.
Tamam, benim yerimi bilmiyorlar.
Araca bindiler.
Bayılmaman lazım.
Ay, araca bindiler. Göstermeyeceğim o yüzden. Kar var çünkü birisinde. Gitmiş olabilir. Yok oradalar hala. Abi onlar gitti galiba ya.
Gitti. Aa, önümde koşuyor biri. Açıkta hepsi.
Harbi mi?
Ha?
Görüşüm yok. Hiçbirini görmüyorum abi şu an. Info var mı? Info var mı?
Ölüyorum. Dur. Ölüyorum. Savaştayım, ölüyorum.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Sisledim seni.
Biri eve girdi.
Ha onlar aşağı mı gitmişler?
Biri eve girdi. Evet. İki kişi de buraya doğruydu.
Ha, alan dışıyız abi. Abi gel oynama. Aşağıdaki aracı alalım gidelim bence. Ne diyorsun?
Bunların arabayı yürüteyim mi?
Nasıl yürüteceksin?
Benzinim var. Bunlar buraya bu arabayı niye bırakmış? Baydım. Kit kalmadı.
Şurada birisi de.
Yukarı yukarı.
Eve geçti, 2 hit yedi abi şurada. Kırmızı evde.
Bana kill geldi.
Evin arkasında. Şu evin içine girdi. Arkaya geçti.
Tamam, ben cam basmak derdindeyim. Kitim yok. Bandaj dönüyorum. Toros yanımda, benzini mi var yok mu? Durum nasıl? Hiçbir fikrim yok.
İn bin yapsana abi.
Benzini yok. Benzin basıyorum.
Ha, benzin bende. Tamam bas abi.
Tamam, ben bunların Toros'unu aldık bunların. Tamam. Benzini de doldurdum. Evlere mi girdi bunlar?
Eve girdi. Şu evin arkasına geçti hatta en son.
Gel gidelim. Bunlar koştu muhtemelen. Gazda kaldık diye devam ettiler.
Abi, attım buraya bir
Sen bana bir kit at. Gel bin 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 arabaya bin. Bin bin gidelim. Burada burada solda. Birisi bu evde.
Alan dışı burası, salacağım.
Tamam. Bunlar gene koşacak.
Bu tepeden darlarız işte.
Heh.
Buradan aracı görmezler abi, tamam mı?
Buradan bizi Poçinki görür aracı.
Pochinki'den gelen olmaz ya abi.
Gel gel arabayı buraya çek. Gel gel. Buraya çek arabayı. Benim olduğum yere.
Orada mı?
Ha ha.
Kasıyor.
Şu aşağıdakiler 3. Biz 2 5.
Aa burada araç var. Bak şurada araç var.
Gördüm onu. Adam da orada mı? Yok yok değil. Renderlamaz zaten. Bir şey görür gibi oldum, adam zannetmişim.
Ha, bunlar iyice açığa çıksın öyle sıkalım.
Tamam.
Alan geliyor. Bunlar nerede? Ben şurada birini baydım abi. Tek.
Tamam, benim önümde bir tane adam var. Bak dağdan aşağı şeye doğru iniyor. Vuracağım onu şimdi.
İşaretlesene. İşaretlesene.
Vurdum vurdum vurdum.
Gördüm. Çok güzel.
Orada daha adam olmalı illaki. Bayıldı çünkü.
Var var. Abi şu mantarda bir kişi, bir düşük var, bilgin olsun.
Tamam.
Abi alan dışıyız. O mantarı biz alalım mı?
Tamam. O mantar safe ortası ha.
Abi gel.
Gel kafa atalım.
Yo yo düşük var, kaldıramadı. O tek de orada. Oraya giden.
Tamam, mantara biz kafa atalım, alalım orayı.
Aynen aynen. Gel abi.
Sen yaldır yuldur sür oraya. Ben boost'u fullleyeyim.
Lan araç bug'a girdi.
Burada kimse yok. Ölmüş bu kapıda.
Aa bunu çalmışlar o zaman. Bunun kili bana gelmedi çünkü.
Kar 98 var da ben almayacağım.
Geçtim ben bunu.
Adamın birini gördüm bak, render baktı şu evin içinde Ferhat.
Çok kasıyor ya.
Gördün mü? Render baktı. Bak atladı, atladı, şunu atladı.
Gözükmüyor bende. Bize doğru gelecek o.
Hı hı, o gaz itti onu, oraya geçti. O eve geçti. Oyun alanına düştü.
Aa, oyun alanına düştü. Aa, alanı şey attı abi, çıkalım buradan, gel gel. Sağ tarafa attı. Bu araca binemeyiz. Adamı gördüm şurada. Aa, birlikte sıkalım.
Görmedim.
Bize bakıyor.
HS attım.
İki kişiler. Bir tane vurdum.
Şu tanka geçeceğim.
Ben buradaki aracı aldım abi. Bu aracı cover yaptıracağım kendimize.
Tamam, tamam.
Ya da atlasana ya.
Buradan o dediğin olmaz.
Buradan patlamaz patlamaz. Lan çık.
Çıkmaz o oradan.
Kötü oldu.
Çukurlar var ya, şu topun oraya geçeriz bak, şu çaprazımdaki. Tamam mı?
Bir tanesini baydım abi, geçsene.
Çok güzel, geçiyorum. Bak bu çukurlardan girdik seyfe.
Abi siz sıkmazsanız bak ben bizim çocukları da organize ediyorum, sıkmasınlar.
Kime?
Ne?
Neye?
Neye?
Hangi, ne ile, niçin, kimi, kimden?
Kime?
Ben bu rakiple konuşuyorum abi şu an. Rakiple konuşuyorum.
Harbi mi?
Aynen.
İsimleri ne abi, isimleri ne?
Başkan 3455. Diğeri ne?
Evet abi.
Diğeri.
Diğerine kafa attım diğerine işte biraz önce. Baydım onu.
Şurada adam bize bakıyor Ferhat. Şu.
Tamam o sıkmasın abi, sen söyle bize.
Ben sıktım ona.
Sıkmasın, biz ona sıkmayalım. Sıkıyoruz yoksa. Bir tane daha kafa attım ona. Kaskı yok abi onun. Çok zor durumdalar. Aa, tarladan geliyor, tarladan geliyor.
Tarla. Baydım. Gazda gazda.
Gördüm. Bayıldı.
Şeyde, şunda şunda.
Tamam tamam tamam, gördüm gördüm.
Takım ben bu sağ tarafınızla konuştum abi, vurmayacaklar tamam mı?
Bittiler abi.
Bittiler. Oyun da bitti büyük ihtimal.
Bizi vurmayacaklar mı?
Vuruyor işte abi.
Ya vuruyor işte aynen.
Şimdi ben bu binaya konuştum abi, sıkmayacaklar size Ferhat.
İyi de bana sıktı abi. Vuruyor beni.
Sıkıyorlar, bize sıkıyorlar abi aynen.
Öyle mi?
Hı.
Dur bir daha söyleyeyim. Abi vurun gitsin. Onlar da diyor ki ellerinden geleni ardına koymasınlar diyor bizim takım. Kendine güveniyor bunlar. Vallahi vurun abi. Vurun vurun. Tamam abi konuştum, çıkın.
He, çıkıyoruz mu? Adamı üçüncü kez baydım ben ama.
Çıkın. Çıkın çıkın. Yazık oldu oğlum başkan. Başkan çok iyi çocuk ya. Niye düşürüyorsun oğlum sürekli başkanı? Çıkın çıkın Ferhat.
Ne Abi anlaşmış anlaşmış bizi kışkırtıyor.
Abi o da tarıyor. Bu anlaşmış halim bu mu? Ya ayak yapıyor ya.
Ayak yapıyor ya üçkağıtçı ya.
Yani sıkmayacaktınız oğlum. Ben bizim çocukları yönlendirdim size. Hani akrep. Hani sıkmayacaktınız oğlum. Ben bizim çocukları yönlendirdim. Sıkıyorsunuz.
Canım çok az abi. Kitteyim.
Tamam.
Siz hep böyle yaşlı mısınız abi? Hep 30 artı mı sizin takım?
Onlar 45-50 yaşında.
45-50 mi? <laughs> Abi. Bak yine düştü.
Gene baydık. Güzel.
Abi karşınızda 45-50 yaşında var abi. Biraz saygı gösterin ya. Abi ne
Ferhat açı değiştirdim.
Çok güzel. Ben de buraya geçtim.
sizin takım gözlüğü takmadım abi. Gözlüğü mü takmadılar? Ne yaptılar?
Çıkmak zorunda.
Abi yerini belli et. Çıkacaklar aynen. Yerini belli et.
Ya bu kozmik ayak yapıyor ya.
Abi ben rakiple konuşuyorum şu an vallahi bak.
HS attım. Ötekinin de SS'i var Ferhat.
Hala aç. Onlar gaz dışı değil mi ya?
Ya Kozmik ayak yapıyor ya.
Vallahi rakiple konuşuyorum Gökhan.
Abi başkasıyla konuşuyorsundur ya.
Yok. Hayır, rakibin takım arkadaşı öldü.
E bunlar beni vuruyordu.
Rakibin takım arkadaşı öldü. Onunla konuşuyorum şu an. Info alıyorum.
Gökhan abi bana sis atabiliyor mu?
Atarım.
Atamazsın.
Nereye atayım?
Abi tam önüme
Sizi ortada buluşturayım mı abi? Sonuçta son takım abi. Son takım. Başkan.
Abi gelin dostluk kazansın, ortada buluşturayım. Son takım, bir şey olmaz. Ban falan olmaz.
Yalan atıyor ya.
Vallahi konuşuyorum bak, yemin ederim ya.
Abi başkasıdır bak bu.
sıktım ben bir tane daha yedim.
Değil vallahi.
Biz alalım winimizi de.
Ne oldu Akrep?
Akrep ne oldu?
Biz
Bak ben sana dedim ki elimizin tersi pistir dedim ben sana. Vururuz dedim.
Gerçi ya adamları bize karşı kışkırtmadıysa
Ay üçkağıtçı
Ya
derler abi.
ya.
yayına
Kesin vurun dedi ya. Bu kışkırtmaya cevap yaptı. Kesin var ya bizi vurdurtmaya çalıştı. Yani şu oyun çok zor geçti ama win almasını başardık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Ne vurun vurun diye seyrediyorum onu da mı? Hayda. <laughs> Buraları da koy Kadir.